<laughs> Sözüme yana! <laughs> Sözüme <de> Hep <laughs> <Şiştikli. gülüyor> ya, hocam benimle vuruyor. <laughs> ben... <laughs> <Anladım. gülüyor> evet. ben Allah'ın dinini, Peygamber'in sünnetini, dinim hakkı, eylemeye gidiyom hocam. <laughs> <laughs> ya, Sözüme yana! Sözüme yana! Sözüme yana! Sözüme yana! İlk ümmet hasreti beni yapmayıp duyacağım. ben bu Ben bu arada ilk kursa gittiğimde tabi ilk arkadaşımla tanıştım. Az biraz Ya sızdıramıyorum. Ne gelince

Hocam ilk geceme gelince ilk <laughs> anadan ayrılmışız, babadan ayrılmışız. <laughs> daha üç oldu, daha üç kere vurdu. Ondan sonra hocam. <laughs> ondan, sonra hocam <laughs> ondan sonra hocam ben yorganı başıma çektim acı acı ağlıyoruz. Niçin alıyorum hocam? Çünkü utançından utanıyorum. Gördüm başımı. Yatsıyorum orada. su Yatsıyorum. başıma Yatsıyorum. ki, Yatsıyorum.

Duydum ki izin olmuş. Anama kavuşacağım. Tersesiyle yanmışım. Ya <laughs> <laughs> ben selam gözüm neyse bir <laughs> askerimiz asker ne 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 ben <gülüyor> <anama> kavuştur, <laughs> <kirli. Askerler> kavuştur, <laughs>